Kahraman Eruslu Böbrek Nakli Hastanesi akademisyenleri böbrek nakli esnasında Türkiye Organ Nakli Kuruluşları Koordinasyon Derneği on beşinci Kongresi Transplantasyon yirmi dört toplantısına bağlanarak canlı yayında nakil gerçekleştirdi.
Tabii biz ameliyatın belli bir aşamasında
Buna stapler geçme sayısında on iki milimimizi yapıyoruz.
Eğer herhangi bir sorun varsa müdahale ederken ne yapılıyor, nasıl müdahale ediyor hocalar? Onu
İkincisi trombositi manidar mı kapalı arterde problem.
Hocam şimdi tabii bu konuyu çok uzun süre
Sormak istiyorum. Ee, İkisine beraber cevap verirseniz memnun oluruz. Bulldog açıldığı zaman böbrek perfüzü olmaya başlarsa, oldu ki bir teknik problem yaşadı.
E, bugünkü bizim böbrek naklimizi e, canlı olarak e, tüm Türkiye'den gelen diğer organ nakli hoca, hocalarımızla beraber e, görüntü, canlı görüntü eşliğinde tamamladık ve böbrek naklimiz de başarılı bir şekilde tamamlandı. Hastamızın idrar çıkışını da gördük. Bu bizi sevindirdi. E, bu ameliyat esnasında da tüm e, bu kongre salonunda bulunan e, hocalarımızla herkes kendi tekniklerini, bizim yaptığımız teknikle ilgili e, görüşlerini ortaklaşa paylaşmış olduk. Fikir alışverişinde bulunmuş olduk. Şimdi e, biz buraya taşınalı yaklaşık bir sene oldu ve bugünkü yaptığımız nakille yüz elli dokuz nakil oldu. İki nakil daha yapacağız şimdi bugün itibariyle iki nakilimiz daha olacak. yüz altmışı geçmiş olacağız. Yani Türkiye'deki e, yüksek volümlü merkezler arasında şu anda bu çalıştığımız, bulunduğumuz hastanemiz Gaziantep için e, büyük bir fayda sağlayan bir merkez halinde.